Bir tasarım süreci ne zaman başlar, nasıl başlar? Mobilya özelinde olmasa da genel olarak tasarım süreci, e, bizlerin en büyük kası sorgulama yetimizdir. Bu kasımız çok kuvvetlidir. Mobilya tasarım sürecinde de haliyle mobilyanın içinde bulunduğu bir mekan var. Yatak odası olabilir, salon olabilir, ofis olabilir. Bunlar çok çeşitlenebilir. Dolayısıyla tasarımcı aslında hedeflenen tüketici kitle, onların ihtiyaçları, onların yaşam alanları, mekan, nesne ve insan arasındaki ilişkiyi sorgulamakla başlıyor bizim işimiz. Buradaki farklı jenerasyonlar, farklı yaşam tarzlarının ihtiyaç tanımları aslında bu mekana yerleştirilen mobilyanın detaylarına karar vermemize sebep oluyor. Çünkü o bir oda, yatakla beraber yatak odası haline geliyor ve oradaki insanın varlığı bu yatağın kullanılmasına geçiriyor ve bu, bu kullanım aşamasındaki o insanın, o tüketicinin spesifik ihtiyaçları aslında doğru tespit edilirse kreatif süreç çok daha verimli işliyor ve çok daha hedeflenen kullanıcı kitlesinin tatmin olacağı fonksiyonu, estetiği, dayanıklılığı çok doğru karşılayan mobilya tasarımlarıyla sonuçlanabiliyor süreç. İşin anahtarı doğru sorgulamada. Ben bu koltukla şu anda sizinle yüz yüze olduğum gibi bir sohbet amaçlı bir mekanda mı bu koltuğu kullanıyorum? Bir sosyal mekanda mıyız? Bir bekleme alanında mıyız? Oradaki vücut postürüm, ihtiyacım, duruşum ve geçici süre orada durmam, bir sonraki aşamaya gideceğim, buradan kalkacağımdan sebep koltuğun ergonomisi, rahatlığının, dikliğinin, açısının başka olma durumu söz konusu. Ama bu bir kitap okuma koltuğu köşesi ise onun yüksek olması, başımı desteklemesi, bel yastığı ya da ayağımı uzatacak bir pufunun olması gibi detaylar bambaşka ihtiyaç tanımlarına yönelik tatmin edici detaylar bunlar. Ya da ben televizyon seyredeceğim, dizi seyredeceğim ve çok uzun süre bir yatar pozisyonda orada olacağım. Belki dik, belki yatay kaykılacağım, belki ayağımı altıma alacağım. Daha geniş, daha derin başka desteklere ihtiyacım olacak. yirmi dakika sonra laptopumu alıp çalışıyor olmam gerekecek. Laptopumu nereye koyacağım? Enerji ihtiyacım olacak. Çayımı kahvemi nereye koyacağım? İhtiyaç tanımları çok değişiklik gösteriyor. Bunların en baştan doğru tespit edilmesi gerekiyor. Sorgulamaktan kastım bu. Zamana direnen mobilyalardan bahsedebiliriz. Bu da aslında bir iyi tasarım tanımı ama bunu en baştan bir zaman geçmesi gerek. Yani uzun bir zaman geçtikten sonra bu direnen bir mobilya olmuş ve ne kadar iyi bir tasarımmış denmesinin süreci başka. Yeni ürün tasarladık ve bütün bu başta saydığım evrensel tasarım ilkelerini doğru yerine getirdi, dengeli bir şekilde olduğunun iyi tasarım olarak algılanması başka. Tasarladığınız nesnenin zamansız olabilmesi Aslında biraz da sosyal mecra ve oradaki influencer sisteminin bütün geniş kitlelere dayattığı bu güzel, bu iyi, bu doğru demelere akıntısına kapılmayıp daha cesur, fonksiyonlarını doğru yerine getiren, malzeme kalitesinde, sürdürülebilirliğinde ve malzeme samimiyetinde maksimum seviyede çıtayı tutmaya çalışan, kendi doğrusunda cesaretle giden ürünler aslında bir süre geçtikten sonra ikonik tasarım olarak algılanan ürünler haline geliyorlar. Azdır bunlar, az ürerler, bir süre sonra az bulunur hale gelirler ve değerleri daha da artar. Ve genelde de var olma sebeplerinde çok takviye edici hikayeleri vardır. Ama malzemenin, yeni bir malzemenin kullanımından ve zor bir üretim yöntemiyle kullanılmasından sebep, biraz zanaatın belki işin içine girmesinden sebep ikonikleşmişlerdir. Ya da bambaşka bir üretim teknolojisini mobilya endüstrisinde kullanmayı ilk defa akıl eden bir proje olduğu için ikonikleşmiştir. Estetik anlamda güçlü ve kimlikli bir mobilya ne anlama gelir? Bu trendlere direnen, kendi duruşu olan, konumlandığı mekana bir karakter yükleyebilen, bir ifade biçimi, oradaki yaşamla ilgili, kullanıcısının yaşamıyla ilgili bir ifade biçimi paylaşabilen bir mobilyadır bu tür mobilya. Azdır ama kalitesi de her anlamda çok yüksektir.